Merhaba, iyi akşamlar. Arkadaşlar bugün Dyo Boya hakkında biraz inceleme yapacağız. Şimdi Dyo Boya genel olarak bakmak istiyorum. Ee, arkadaşlar tedavüldeki hisse sayısı yüz milyon civarında, geçen seneye göre yüzde otuz altı aşağıda gözüküyor. Fiyat kazanç oranı ise yedi nokta otuz bir seviyelerinde olan bir hisse arkadaşlar. Şimdi şu an için fiyatı on lira seviyesinde. Bir yıllık grafiğine baktığımız zaman ise diplerde gözüküyor arkadaşlar. Bir yıl öncesine göre dediğimiz gibi yüzde otuz altı aşağıda ama zaten senenin başında bir düşüşle başlamış. Geçen seneyle aynı seviyelerde diyebiliriz aslında. Şimdi bunları dedikten sonra finansallarına geçmek istiyorum. Şimdi yıllık olarak baktığım zaman iki bin yirmi yılında yüz otuz üç milyon kadar bir kar elde etmiş. Öz kaynaklarında toplam gelirinde sürekli olarak bir artış söz konusu. Son birkaç senedir kar eden bir şirket arkadaşlar. iki bin yirmi yılında güzel bir kar elde etmiş. üç aylık grafiklerine baktığımız zaman ise bu senede karlı olacağı benziyor ama dediğimiz gibi önceki senelere göre daha az bir karlılık söz konusu. Şimdi brüt marjına geçtiğimiz zaman yüzde otuz seviyelerinde güzel bir oran ama faaliyet marjı yüzde on bir seviyelerine düşürmüş. Bu genel yönetim giderlerinin fazla olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Yatırım getiri oranı yüzde yirmi sekiz olması ise güzel bir gelişme olarak karşımızda arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Toplam ak-, toplam aktiflerinde stabil bir seyir devam ediyor. Toplam yükümlülüklerinde yine aynı şekilde borçluluğunu artırmayan bir şirket. Şimdi karlılığını artırmayan bir şirketin borçluluğunu artırması olumsuz olacaktı. Ama karlılığı çok ciddi oranda artmadığı gibi arkadaşlar, ee, yükümlülükleri de stabil devam ediyor. Aslına bakarsanız arkadaşlar boya, yani boya sektöründe de karlılığın artmış olmasını beklerim. Zira, e, yani inşaat sektörünün hemen hemen her kaleminde çok ciddi oranda yükselişler geldi. Yani en azından gelirlerinin artması gerekiyor. Karlılık artmasa bile. Toplam gelirinin mesela iki bin yirmi bir yılında, e, geçen seneye oranla çok da yani çok fark etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakalım genel olarak grafik nasıl çıkacak, bunu göremiyoruz şimdiden diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi öz kaynaklarına baktığım zaman iki bin yirmi yılında üç yüz iki seviyesindeymiş. üç aylık grafiklerde baktığım zaman öz kaynaklarının ikinci periyotta üç yüz on altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. Borçluluk oranlarında toplam borç oranı yüzde yüz altmış beş çok yüksek. Uzun vadeli borcu yüzde elli üç. Bu kısa vadeli borcun çok daha yüksek olduğu anlamına gelir. Ee, ben açıkçası yatırım yapmam. Yani yapmam dediğim gibi benim algım biraz daha farklı. Ben kar eden, borçluluğu düşük ve yükselme potansiyeli biraz daha yüksek, e, piyasası biraz düşük. Yani piyasa derken hacmi, e, piyasa değerinin düşük olan şirketleri seçtiğim için Bu şirketle açıkçası ilgilenmem ama yine de değerlendirmesini yapıyorum. Bunun dışında arkadaşlar söylemek istediğim başka bir şey var mı? Yok. Biraz şirketle ilgili konuşalım ve bitirelim. Şimdi profiline baktığımız zaman arkadaşlar Dyo Boya Fabrikaları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Türkiye merkezli bir imalatçıdır. Şirket dekoratif, endüstriyel, mobilya, otomotiv, deniz boyaları gibi çeşitli tiplerde boyaların yanı sıra matbaa mürekkepleri imalatıyla uğraşmaktadır. Ürün portföyü diğerlerinin yanında iç ve dış duvar son kat boyalarının yanı sıra sentetik bazlı boyalar, cila, tiner, selülozik sistemler, akrilik sistemler, yani sertleştiriciler falan filan. Yani boya ile ilgili neredeyse her şey var arkadaşlar. E, kimyasal bir üretim yaptığından bahsediyor. İnşaat sektörüyle ilgili olduğunu söyleyelim ve bitirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz gerçekten mutlu olurum ve daha iyi videolar çekebilirim arkadaşlar. Lütfen beni beğenin ve kanalıma abone olun diyorum ve teşekkür ediyorum.